Yaz gelip havalar ısındığında hemen hemen hepimizin aklında aynı soru oluyor. Fazla kilolardan nasıl kurtulurum? Bu konuda uzmanlar uyarıyor. Bilinçsizce yapılan hızlı diyetler metabolizmayı olumsuz etkiliyor, beklenmedik sağlık problemleri ortaya çıkıyor.
Yaz aylarında fazla kilolarımızın farkına biraz daha hızlı varıyoruz ve bir anda kurtulmak istiyoruz. Aslında dikkat etmemiz gereken nokta, eğer kalıcı bir şekilde kilo verirsek biz burada yaz mevsiminde de sıkıntı çekmeyiz.
Diyetisyen Ayşenur İvriz, yaz aylarında tüketilmesi gereken sebze ve meyvelere dikkat çekti.
Yaz mevsimi hem sebze hem de meyve açısından zengin olduğu için bizim sağlıklı beslenmede ilk adımımız açısından güzel bir mevsim. Burada ara öğünlerde sıcaktan bunaldığımızda çeşitlilik sağlamak için meyve karışımları elde edebiliriz. İçerisine protein ekleyip, yani süt, yoğurt ekleyerek daha da dengeli hale getirebiliriz.
İvriz ayrıca yaz ayı için tavsiyelerde de bulundu.
Mevsim güzel, evet yürüyüşlerimizi yapalım, dengeli bir şekilde yapmaya çalışalım. Ancak çok sıcaklarda veya çok fazla su kaybettiğimizde, terlediğimizde yağ kaybı olacak gibi düşünmeyelim. Kendimize fazla yüklenmeden minik yürüyüşler yapalım. Çünkü su kaybı bizim için bir risk oluşturabilir. Bunları dikkate alalım.